Bir zamanlar büyük bir kutuda yaşayan tüm renkler vardı. Bu kutu kocaman bir ressam masasının üzerindeydi. Fırfır adında meraklı bir fırça da bu kutuda yaşardı. Kırmızı, sarı, mavi onun en iyi arkadaşlarıydı. Bir sabah Fırfır uyandığında çok şaşırdı. Kutunun içi gri ve siyahtı. Bütün parlak renkler gitmişti. Fırfır arkadaşlarının nereye gittiğini merak etti. Fırfır renkleri aramaya karar verdi. İlk önce masanın altındaki büyük, karanlık gölgelere baktı. Orada ne bulacağını merak ediyordu. Sonra bir ressamın elbisesinin renkli ceplerini fark etti. Acaba renkler oraya mı saklanmıştı? Fırfır ceplere doğru heyecanla ilerledi. Cebin içinde bir ışık parladı. Kırmızı boyayı buldu. Kırmızı, Fırfır'ı görünce çok sevindi ve hemen ona sarıldı. İkisi de çok mutlu oldular. Fırfır ve Kırmızı birlikte sarı boyayı aradılar. Bir kağıt yığınının arkasından parlak bir ışık gördüler. Sarı orada saklanıyordu. Sarı da onlara katıldı. Şimdi üç arkadaş oldular. Sonra bir bardak suyun içinden çıkan köpüklere baktılar. Mavi boyayı orada buldular. Bütün renkler bir araya gelince kutu tekrar parlak ve canlı oldu. Fırfır ve arkadaşları çok sevinçliydi. Herkes geri dönmüştü. Fırfır, arkadaşlarını bulduğu için çok gurur duyuyordu. Şimdi her şeyi harika resimler yapmak için hazırdı. Ne çizeceğini merak ediyordu. Fırfır, boyalarla birlikte kocaman bir gökkuşağı çizmeye karar verdi. Renkler tekrar dünyayı güzelleştirdi ve herkes mutlu oldu.